Ben bir çikolata alıp geleyim.
Amına koyayım kim çıktı? Lan Efe!
Ben çıkmış mıyım? Woohoo! Ping'e bak.
Bakayım 266 MS. Amına koyayım.
Lan karşıda o kim lan? Tony Montana.
Amına s**.
Valla Safiye patlamadan gitti ha. İyi kurtulduk.
Harbiden. Oğlum eleman gel ben de görmüyorum. Çıktı mı lan acaba harbiden şeyden okuldan?
Safiye patlamadan gitti.
Safiye patlamadan gitti amına.
Kesin.
Koş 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 yardır yardır yardır.
Ya bu yeni dinci tam orospu çocuğu ya. Ah!
Orası şey. <laughs> Kanka pardon ya.
Bu yeni dinci tam orospu çocuğu ya.
Kanka sanırım hep sağda ya.
Hiç sevmiyorum.
Oo eleman hadi. Hadi Emine çık.
Abisine sikeyim onu da sikeyim. Amına koydum Kürdü. Ay! <laughs>
İkisi de koşarak vuruyor amına koyayım ya.
Çık lan. Aa.
Koşu bu alır alsın götümü veriyorum. Alsın götümü veriyorum sana Efecan. Öyleli yani.
Canım yok amına koyayım.
Meş al alayım götür.
El al götüm, el al götüm.
Hadi Meş hadi Meş.
Hadi
Oo, Enes Batur kazayı görsem daha amına koyayım iyiydi ya.
Canım olsa vurmuşum bak adama. Canım olsa alırdım.
Aynen aynen. Adam HS attı sana amına koyayım.
Kanka ama canım bir be.
He aynen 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 he aynen amına koyayım aynen.
Canım çekti ya.
Helal lan. Vur lan ona vur. Vur lan. Amına kadar. <laughs>
Amına kodum bu nasıl oynuyor böyle?
Efe yüzünden. Efe öyle bir konuşuyor ki ses katamıyor.
Aynen amına koyayım.
Lan ben sana info veriyorum sen adamı duymuyorsun amına koyayım. Miraç mesela bomba kurduğunu duymadı.
Efe bana info vermen lazım.
Altta yazmasa bomba kuruldu diye.
Sen çok konuşma. Info ver.
Ne Miraç?
Info ver bana info.
Veriyorum zaten. Adam arkanda dedim.
Aferin.
She know what she wanted and how to go get it without being caught.
Teşekkür ederim.
Miraç şimdi mesela duymak için bir açsa adam bomba kuruyor. Annesi gerçek bomba kuruyor zannedecek.
<laughs>
O da ya. <laughs>
Ne? Hoparlörden konuşmuyorum ki ben.
Ya amına koyayım.
Oğlum hoparlörden ya.
Aptal kanka bu ya. Sen devam et işine. Boş ver ya, bu anlamaz amına koyayım.
Aynen siktir. Küçük kurbağa.
Efe gerizekalı durma orada, adamlar çıksın da vur amına koyayım.
Ananı sikim A var kanka. Fena A var.
Sen dur orada
Lan ben
Fena A var kanka.
pikoyu.
sikerim sen rahat ol.
Fena A var kanka. Ananı birine HS attım ben bizden yanlışlıkla kanka.
What's up bitch?
What up biatch? Oha
Oha
Ne oluyor amına?
kanka.
bizim lavuk tek attı amına koyayım.
<laughs> Bizim lavuk hile amına koyayım kanka. Ben sana söyleyeyim bizim şey. Moddeko. O zaman
Ha mı lan, özür dile bana attın.
Yo.
<laughs>
Bekle ben de rapor ediyorum.
Eze kızı ceterim.
Bana sen çıkar giderim ama bana ne?
Eze kızı ceterim.
Ben kaybetmem ama sen bir dost kaybedersin.
Oy, Sigma kuralları 47. Asla adam alma.
Adamım ama.
B B B B beyler. Oo A varmış galiba.
B mi?
A var.
Aha geliyorlar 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 vallahi.
A2.
Böyle
Ne oluyor amına s**.
Yat ulan aşağı.
Oğlum.
İntikamın yerde kalmadı Efe.
Eyvallah aslan.
<laughs>
Halil abisinin intikamını aldı. <laughs>
Neredeler?
Aa. Kanka orospu. Bir shift basıyor bak amına sikeyim bak sesim bana yankı yapıyor.
Sikim onu.
Long var, long var, long'a pikler alırsın bak.
Long nere?
Bir tane sigara versene bana.
Lan Miraç biz mi kaldık ay amına koyayım.
Oğlum Efe mi ayakta?
Çıkma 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 çıkma.
Lan B'ye git geri zekalı, B'ye git sen.
<laughs> İki tane götürüm amına koyayım.
Adam orada ya mal.
Long'da long'da bir tanesi long'da. Bir tane.
Gerizekalı adam orada.
Biri long'da, biri long'da. Allah belanı lan, AP'si var. Tamam diğeri AK.
Birini vurdum.
Miraç hayır.
Ya Efe vurdum.
Ya abi.
Yatın lan aşağı amına koyayım çocuklar.
Helal lan Efe.
Lan Miraç yardım etsene piç.
Eleman. Aa kanka kanka A var, A var, A var.
Tamam bittiler.
Bir A.
Ölecektim az daha. Lan bomba burada siktir et hayır.
Oğlum sonuncu A'da amına koyayım zaten.
Yeah bro.
Sala AP alayım. Sala amına kodumun çocuğu.
Efe'yle biz B'deyiz, siz takılın kafanıza göre ya.
Bir tane sigara.
Ben koşuyorum amına koyayım ben.
Hangisinden abi?
Ben A'ya yardırıyorum. Amına yolunu s**.
Kanka 5 tane acı lahmacun yedim ya.
<laughs> Çekil amına. Ananı kanka A geliyorlar galiba ya.
Bekliyorum yiyorum. Ya. Atacağım flash'ı sikeyim.
Efe'yi vurma.
Çık çık amına yolunu s**.
Geliyorum. Geldim.
Ananı sikeyim kendimi full körledim yanlışlıkla.
O ses ne lan?
Aa bu ananı s**. Pezevenk flash attı.
Mala bak mala.
Enayinin biri öldü. Molotofu kim attı onunla amına koyayım.
Oğlum Molotov bu nasıl bir ışık lan böyle? O kadar düşürmüşüm grafikleri.
<laughs>
Lan biri pompalı sıkıyor. Lan ne oluyor?
Ne oluyor oğlum? <laughs>
Ay ananı sikeyim konsol falan açıldı.
<laughs> Cıvıklık seviyesi. Lan lavuk bombayı almış.
Cephede biz amına. Amına koy. Ya nerede almış <laughs> amına koyayım ben görmüyorum.
Ah! Ah!
Nerede lan? Kanka eleman midde.
Orası çocuğu şeyde double orada.
Double door'da.
Önünde önünde bırak geçe.
Burak Yükçü koş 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 Burak.
Lan orada lan sağda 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 mal mal mal.
<laughs> Helal oğlum, helal lan aptal. Helal lan aptal. Helal lan aptal.
Good job bro.
Ulan vuramıyorum şunu amına koyayım kaç lira.
Ayık ol, mücadele bitmez.
Good boy.
<laughs> Ayık ol bak. Sabit durma siker. Sen ben.
Oha!
Lan ne oluyor?
Orospu çocuğu.
Geri zekalı. Aa.
Kanka ben bir tane <laughs> yarrağı vurdum. Geri kalanlar size.
Lan Miraç iyi misin?
Yok.
<laughs> Ver M4'ü ver amına.
Lan Miraç.
Ananı sikeyim kanka ya.
Ah ah.
Oğlum nereden gelmiş?
Ya senin ananı öl.
<laughs> Neyse. <laughs> Yaşasan da çok bir şey olmayacak zaten oğlum.
Oğlum o adamı gördüm, adama sık. Orospu çocuğu sıktın amına koyayım.
Hater'ım yazıyor yorum.
Götüre parmak. Hater'ım nasıl yorum izliyor ya? Amına koyayım bir şey.
Abi salak.
<laughs> Gerizekalı.
Aa geri zekalı.
Aptal amına koyayım bir de ban yedi üstüne.
Mal.
O ne lan?
Onun sikeyim.
Oha baba beyler bu kadar yeter bugünlük. 24 saat mi ananı sik.
Kanka. Çok bombastik bir ortam amına koyayım ya.
Manyak bombası.
Oğlum bu ne? İki tane O ne lan?
Oğlum. Manyak bombastik bir ortam ya.
Geldi geldi gerizekalı. Ses kasmıyor bu ya. O zaman ben...
Yani oldu.
Yoldaş girebiliyoruz mu yoldaş?
Yok.
Ah siktir. Zırh alamadım.
Efe'yi atalım ikimiz yoldaş.
<laughs> Amına kodum ama satışı koydu hemen, görüyor musun Efe?
Peach. Yoldaş bensiz olmuyor mu? Benle.
Şey 3 kişi. Benim şey 3 kişi olmuyor, benim maksimum 2 kişi. Ben şu yayını şeyini düzelteyim ya, dur ama. Arkanda Efe.
Geldi.
Oy!
Ah!
Ne oluyor kız?
İnleme inleme orospuluk yap.
Ananı sikim Efe, yamyamlar geliyor.
Ah.
Oo, bir şey oldu.
Abi 7 bak 7 tane atmışım.
İyi bot.
Yine sonuncu ya amına koyayım.
What's up? <laughs> What's up bitch? Lan geldiniz mi?
Gelin be gidelim ya amına koyayım.
Mal bir tane bot eksik ama.
Oğlum bir tane yarran başı gitmiş ya, kim o?
Yani bot denize oturuyor.
Amına siktiğimiz salağa bak nasıl ban yedi, gördün. <laughs> Ben o yüzden seni maç başında vurmuyorum amına koyayım.
Tamam. Kendi kaşını.
Salak bir de gitti bir gün ban yedi ha. Enayi amına.
Sikerim gelişe mi giremiyorum?
Neye giriyorsun?
Sen meta devam kanka.
Yok.
Aynen meta meta.
Ha meta da yok artık ya biz. Roblox.
Amına koyayım birader, beni bir salsanız artık ya.
<laughs> Harbi Roblox direkt mi lan?
Ya siktir git ya.
O Roblox var ya feci sarar arasında bu üçlü ha. Bombastik üçlü amına koyayım.
Girelim mi lan? Girelim girelim girelim.
Kanka bombastik üçlü amına koyayım.
Ya siktir git ne Roblox.
Lan gene Roblox direkt oğlum, ne olacak lan?
Lan Roblox'ta şimdi ağzını yüzünü yumruklayacağım.
Ne olacak ki oğlum? Mal mısın? Az çocukluğunu yaşa.
Amına koyayım. O bilmez, o nereden bilecek yarram.
Nereden sıkıyor oğlum? Hadi Roblox girelim.
Olur. De ben ne yüklü değil ki amına koyayım.
Girelim evet. Lan Google'dan giriliyor zaten. Siktir et yükleme. Gene zırh alamadım amına koyayım.
Bende para yok. Biz fakiriz abi.
Size fark güzel biliyor musun?
Biz babam et bulamadı diye ekmek <laughs> kızarttı böyle veriyordu.
Ne yapamadı diye?
Et bulamadı diye. Parasızlıktan et alamadı diye.
Köpek balığı mı alıyor?
Ekmek <laughs> köpek balığı alıyor.
Köpeği götünden mi?
<laughs>
Parasızlıktan et bulamıyor ama köpek balığı alıyor.
<laughs>
Yoldan getirdi, köpek balığını almış amına koyayım.
Kıyıda ölen açlıktan.
<laughs> 2 gün kokmuş, 2 gün kokmuş.
Çürümüş. 2 haftadır kıyıda bekleyen köpek balığını alıp geldi.
Oğlum hiç mi silah yok buralarda amına?
Büyütüp şey yapacak, çiftleştirecek onları, ondan sonra satacak. Abi baban çok iyi.
Oha zeki olmuş tamam.
Ama yaşayacak mı işte?
Zeki abi, zeka dediğim böyle bir şey ya.
Ben bombayı aldım, B'ye dönüyorum, iyi günler.
Efe taciz.
Hatta sen adamsın lan.
Efe taciz et. Efe taciz ettin abi.
Aa. Doğuştan beri haklıyım.
Ve de doğuştan beri Kürt hem de Alevi.
Alevi olması nasıl bir sıkıntı yaratıyor amına koyayım.
<laughs> Kanka Kürtlük mü sıkıntı yaratıyor amına koyayım. Efe'de ikisi de var.
Kanka elemana çok feci taciz ettiler, ben söyleyeyim yani.
Yok. Her şey dediler ama AK Partili diyemediler.
Oy.
Keleşe sıkmayı özlemişim. Aa aa aa.
Amına koyayım, çık çık
Çınar
Ay ay.
çık amına.
abiniz beni ziyarete gel.
Böyle mi?
Oğlum oyun bitti, oyun bitti. <laughs> Ne koyayım, sal ben kurayım.
Aa. Dur bakıyorum gruba.
Furkan Yavuz'un durumu 26 Eylül 2025 yoğun bakımda birden fazla kurşun yarası nedeniyle hayati tehlike devam ediyor. Ölüm haberi yok.
Hayati kim? Oralar her şeyi al. Varını yoğunu komple her şeyi sat. Arsaya bas.
Ne zaman?
Her an.
Ömrümün sonuna kadar sana vermeye hazırım.
Kesene bereket.
Aa!
Ha?